Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nihan. Bugün sizlerle beraber yeni ailemle beraber gördüğünüz gibi Charlie'ye şaka yapacağız arkadaşlar. Aslında ben çok şaka bilmiyorum ama yine de yapabileceğim inşallah. O zaman hemen başlayalım. Tabii ki de başlamadan önce şeyim de yardım edecek. Bebeğimiz de yardım edecek. Bu yüzden de çok heyecanlıyım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi pardon, ben şunu buraya koyayım. Şakamız başladığına göre şimdi şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Pardon. Şu buzdolabını açıyoruz. Sonra şu ketçabı alıyoruz. Sonra bunu da alıyoruz arkadaşlar. Ve işte zaten şakamızı bilecek olacaksınız arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten siz şakamız gördüğünüz gibi saçına ketçap koyacağız ya da soya sos koyacağız arkadaşlar. Ve tabii ki de şampuanları da saklayacağız. Ya yani gördüğünüz gibi saklambaçta oynayacağız arkadaşlar. <laughs> Bu arada arkadaşlar bazı sesler olabilir, kusura bakmayın. Ama şimdi sessiz olalım. Bunları buraya koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve şimdi gidip şampuanları saklayacağız. Şunları nereye alacağım hiç bilmiyorum aslında. Ama bir yere koyacağım işte arkadaşlar. Mesela nereye koyalım? Merhaba merhaba. İşte. Şunları arkadaşlar şurada saklayacağım düşünüyorum arkadaşlar. Kedimin yanında. O zaman hadi bakalım gideyim. Evet arkadaşlar. Şimdi trollümüzü yapma zamanı geldi. Arkadaşlar sessiz olun. Şimdi onu çağıracağım. Tamam mı? 3, 2, 1. Charlie. Geliyorum Nihan. Bir saniye. Of, saçlarım hala bitmiyor. Efendim ne istiyorsun? Arkadaşlar az önce kamera düştü. Kusura bakmayın. <laughs> Her neyse baksana ya. Sana bir şey verecektim. Efendim bir gelsene ya, yemek lazımdı da. Şu ketçaptan aynısını al BİM'den, tamam mı? Ben bu ketçap biliyorum, hem içinde var değil mi? Dur bir saniye bakalım içinde var mı? Aa, <gasps> <gasps> Sen nasıl yaparsın? Ya ama hiç komik değil ya. Ha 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 ha. Bu bir videoydu. Bir daha yapmasan iyi olur. Ha ha ha. Tamam tamam, bir daha yapmam. Uf ya, ben şimdi ne yapacağım ya? Gitmeliyim ya. Arkadaşlar şeyimiz mük oldu. Trolümüz tamamen mük oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ona diyeceğim ki, yani Charlie'ye diyeceğim ki git şampuanla şey yap, banyo yap da gitsin. Baba iyi misin? Evet kızım, evet iyiyim. Arkadaşlar ben galiba onları üzdüm. Çok üzgünüm. Arkadaşlar ama bu bir şaka değil mi? Yani ben mi yanlış bir şey yaptım hiç bilemiyorum. Bu ketçapı saklayayım da yani beni yine yani sinirlenmesin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ketçabı buraya koydum da bana yine kızmasın gördüğümde ketçabı. Ve diyeceğim ki şampuanı al ve banyo yap diyeceğim. Bakalım yanıtı ne olacak. Bakın. İlk önce özür dilerim ama bir yolu var. Ben de denedim. Video olarak yaptım. Ama videomu çekemedim, sildim. Bu yüzden de şampuanla gideceğini biliyorum. Yani sana güzel bir haber. Ne? Gerçekten de şampuanla mı gidiyor? Aynen öyle. Şampuanla gidiyor. Ben de denedim ama birazcık uzun sürebilir. Yani güzelce banyo yapabilirsin. Çok mutluyum. Allah'ım teşekkürler. Sonunda bir yol buldum artık. Ama dur, sen şampuan saklamamış mıydın şu odaya? Neden sakladın ki? Ben şey için. Böyle saklambaç oynamamız için. Çünkü video yapacaktım. Ha ha ha, kesin yaptın. Troll için yaptın değil mi? Ah tamam, evet. Bu yüzden yaptım. Ver artık şampuanı. Gideceğim ben alacağım bari şampuanı. Hah şuradalar. Bana kız şampuan, ay erkek şampuan lazım. Gideceğim. Banyomu yapacağım. Arkadaşlar ben troll olarak şu elbiseyi vereceğim arkadaşlar. Darararam, şu elbiseyi vereceğim. Charlie. Ne var ne yani? Sana şu elbiseyi getirdim giymek için. Ops, ben giymişim. Her neyse şunu giy çünkü ceza olarak kalacak. Ah tamam. Nasıl oldum? Ha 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 ha. Mük oldum mük.
Ah, her neyse ben banyoma başlayacağım artık. Tamam başla, ben gidiyorum. Arkadaşlar ben kızımın yanında kalacağım. Bakalım bu da ne yapacak. Her neyse arkadaşlar şimdi banyo yapma zamanı. Yuhu. Arkadaşlar ben şimdi şampuanı koyuyorum. Şey olmuyor. Şimdi ben belki şunu da koyabilirim. Oha çok kötü oldu. Şampuan koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala gitmiyor. Arkadaşlar gitti arkadaşlar. Sonunda sonunda arkadaşlar. Her şey gitti. Yuhu. Arkadaşlar ben de gideyim göreyim ne yapıyor. Şuraya gidiyorum. Ne yapıyorsun? Yuhu. Ah, merhaba. Bak bak bak. Her şey gitti. Oh canıma değsin, bu troll de galiba olmadı. Uf ya. Keşke şampunu ve değerini sana hiç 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 göstermeseydim ya. Saklasaydım iyi bir yerde. Her neyse bence bu kadarcık video bitsin. Bence bu kadar video yeter bence. Aynen arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu da galiba ne şakası oldu sizce? Unutulmayan şaka olarak ad verildi. Bu yüzden de arkadaşlar bay bay. Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.